Aklımı yitirmenin şerefine tekrardan doğuyorum her yeni güne. Başlamak istesem de olamıyorum. Eskisi gibi çabalıyorum. Sorunlarımdan kaçamıyorum. Uyurken bile yoruluyorum. Fobilerimle aynı rüyadayım. Bunları görmek istemiyorum. Kaçtım bunca sefer, bitti artık yeter. Tekrar denemem bile. En azından dürüstüm kendime. İyilik gören neden iyilik bekler? Beklentiyi karşılamak istemem. Duygusuzluk içimdeki karanlığı besler. Auramdaki sanrılar birbirlerini yerler. Tabi ben de bazı yanlışlar yaptım ama her zaman haklıydım. Bunları söylediğim için rahatım. İçim içimi yerdi saklasaydım. El uzatsam belki de korkmazdım. Onsraya güvenip saklandım. Daha kolay gelmişti aslında bırakıp kaçmak yangından. Beni farklı biri gibi düşünebilirsin ya da kendini buna inandırabilirsin. Kendim oldum buna inanmak istemezsin. Karanlıkta kaybolup aydınlığı beklersin. Daha çok beklersin, gitmem demezsin. Benden ilgi görünce neden hep gidersin? Aklıma geliyorsun ama yanımda değilsin. Sevdiklerimi arkamda bırakmam sebepsiz. İstediklerimize ulaşmak neden zor? on iki sene sonunda travmatik son. Hayallerim çok, yapmak için koş. Pes etmem asla, karanlıkta bile doğ. Auramda kaybolan sanrılara bak. Hepsi bir gün gelip intikamını alacak. Kötüyken alter egolar kurdu tuzak. Başarabilirim galiba elini tutsam.
Kaçarım aklımdan, şanssız bahtımdan. Mümkün mü başarmak? İsterdim inanmak.